Belki sen yapmasaydın onu, o benim gücüm yoktu, yapamazdım. Kara gün dostusun. Aradan zaman geçti. iki üç sene sonra ben İstanbul'da e, bir e, anma düzenledim. Ve hiç hiçbir dost hiçbir karşılık beklemedi ama Turgay Güzelcan İzmir'den kalktı, e, geldi, nefesiyle ses verdi. O gün orada onu çok e, dillendiremedim belki ama şimdi yine söyleyeyim, sana çok teşekkür ediyorum. Alaaddin adına ve kendi adıma çok teşekkür ediyorum.
Ya bizim dost dostluğumuzdu tabii yani yapılması gereken şeyler yapılacak tabii ki yani.
Gerçekten dostluk yaptın. Eh,
Keşke olmasaydı da yani.
Evet, e, oldu, yaşandı. E, ama e, iyi de unutulmuyor, kötü de. Unutmadığım şeylerden bir tanesi oradaki senin vefan, e, oradaki dostların vefası. Ama benim bir özelliğim var, ben vefasızlığı da unutmuyorum. Onları da yazıyorum.
Beni ağlatma şimdi burada.
<laughs> Ya o kadar e, duygusalsın sen, değil mi?
<laughs>
Tabii sanat insanısın.
Evet.
E, şimdi son projelerin var mı? Bir yerlerde bir şey yapıyor musun?
Var şimdi e, var yeni yaptığım e, bir çalışma var.
Bestelerin var mı?
Şimdi aranjeleri bitti.
Hı hı.
Ama işte bu e, pandemidir, depremdir biraz e, şey yaptık.
Kötü günler geçirdik, evet.
Ara ara verdik yani.
Hı hı.
E, onun çalımlarına başlayacağız işte bir önümüzdeki hafta.
Hı hı.
sekiz eserlik bir albüm olacak.
Bu tamamen senin birisiyle mi çalışacaksın?
Yok, ben kendim okuyacağım bu sefer.
Sen kendin e, seslendireceksin.
Ha, evet, seslendireceğim.
Aa, güzel. Şimdiye kadar hiç seslendirdiğin eserler oldu mu?
Kendi albümümde bir tane okumuştum.
Hı hı.
Yani ha,
Vallahi yani e, ben e, sesini dinlemeyi çok isterdim ama sanırım şu an koşulumuz var mı? Hafif ya çok çok sevinirim eğer öyle bir şey yaparsan. Niye diyeceksin? Seyircilerimiz de şimdi senin e, bilenler biliyor.
evet.
Birçok e, önemli müzisyenle sahne aldığını biliyor ama çok az insan sesini biliyor. Yani e, bununla ilgili bize e, böyle bir şey.
Şimdi bir renk saz olduğu için hem onu çal hem onu söyle <laughs> biraz zor ama böyle seslendireyim ufak bir şey olsun.
Aha. Evet, evet, ufak bir şey olsa.
Kelimeler kifayetsiz, ölüm gelir sensiz sessiz. Affetmekse o imkansız, yaralıyam yar elinden, yaralıyam yar elinden. Affetmekse o imkansız, yaralıyam yar elinden, yaralıyam yar elinden.
Ben görmedim böyle zalim, kimse bilmez nice halım. Anlatamam yaram derin, yaralıyam yar elinden, yaralıyam yar elinden. Böyledir.
Ay, ağzına yüreğine sağlık.
<laughs> Sağ ol.
Bunu Mazlum Çimen okudu mu?
Bunu okumadı, yok.
Ama çok ha, buna da sanki böyle bir, ben bir dinlerken sanki onun tarzı gibi geldi.
Unutamadım okumuştu Mazlum abi.
Yani sanki değil mi?
Hı.
O uy söyledi.
Ya bizim bestelerimiz birbirine hep Kürdi yapıyoruz aynı makam içerisinde.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Benzer var.
Hani böyle sanki o, o da.
Bir de benim ustamdır yani şeydir.
Evet evet, süreç içi- içinde hani sanki o da o, okurmuş gibi geldi bana.
Hı. Albümde okumuştu ama başka bir eser okudu.
<laughs> Ha evet. Evet. Şimdi e, bu albüm çalışmam var.
Evet var. Bir de enstrümantal çalışmam var.
E, bunun hı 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 hı
Ee, onda dört eserini bitirdim. İşte dört eser daha yapacağım. O, o enstrümantal olarak o.
hı hı
Yani film, dizi müziği gibi öyle.
hı hı.
Böyle bir projem var. Onu yapıyorum.
Onu şu an e, çalıştığın, evet.
Dört tanesi bitti. Dört tanesi devam ediyor. Yani tabii tabii bana ait.
Besteleri tamamen sana ait değil mi? Hepsini yaptın.
Evet.
E, film müziği olarak, işte dizi müziği olarak, televizyon için bunları e, kullanabilirler mi?
Tabii tabii.
Senden izin alarak telifleriyle kullanabilirler.
Tabii tabii. İzin alaraktan tabii ki. Telifler var çünkü.
E, nasıl değerlendiriyorsun? Yani şimdi senin ilk e, konservatuvardan mezun olduğun zamanlardaki e, İzmir'deki e, müzik ortamını ve şimdiki müzik ortamını değerlendirecek olursak arada ne gibi farklar oldu?
Hı.
Bir fark oldu mu daha doğrusu?
Şöyle söyleyeyim. Yani tabii bu iki bin iki bin on arası e, müzik, sanat bayağı çok iyi durumdaydı. Yani ama dijital birazcık böyle şeyi yordu, sanatı biraz yordu.
Hı hı.
Sanatçıyı da yordu, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Albüm çıkarma sayısı da azaldı dijital çıkardıkları için değil mi?
Artık artık dijitale atılıyor. Yani albüm yapılmıyor, C D basılmıyor.
Hı hı.
Yani dijitalden direkt öyle telifini anca öyle toparlıyorsun falan.
Hı hı. Seninki dijital mi olacak?
Dijital tabii, mecbur dijital olacak.
Evet, yine dijital olacak.
Yani ilk şeyi albüm olarak çıkardık ama şimdi şu anda firmalar zaten onun albüm çıkarmıyorlar yani.
Aynı zamanda MESAM üyesisin.
Mesela üyesiyim.
E, MESAM'ın e, son zamanlarda sanırım e, geçtiğimiz aylar içerisinde bir yönet şey genel kurulu oldu.
Genel genel kurul oldu. Evet.
E, nasıl değerlendiriyorsun? MESAM'ın gerçekten e, e, sanatçıların, e, müzisyenlerin hakları konusunda elinden geldiğini, geleni yaptığına inanıyor musun?
Yani uğraşıyor arkadaşlarımız, çalışıyorlar. Ben oranın her zaman söylüyorum siyasi bir kurum olmadığını.
Hı hı.
Yani e, sonuçta üretene destek verecek bir kapitali sağlayabilecek bir güç odağı olması gerektiğini söylüyorum.
Hı hı.
Onun doğrultusunda koşturuyoruz.
Yönetimler değişiyor bilmem ne. Tabii herkes elinden geleni yapmaya çalışıyor ama bir Avrupa gibi, bir Amerika gibi o telif hakları toplanamıyor maalesef. Olmuyor yani.
Tabii Avrupa'da ya şey yurt dışında bir tane eserden e, ömür billah e, şey yapanlar oluyor bunun geliriyle.
Yani evet. Yani adam torunun torununa bakacak, e, telifler kazanıyor. Burada istediğin kadar üret, e, toparlayamıyorlar. Bir de otellere e, yurt dışı bağlantılı da çalışmalar olduğu için e, kurumlarla mesela oteller hiç Türk müziğine şey yatırım şey yapmıyorlar.
Hı hı.
Yani telif yatırmıyorlar.
Hı hı.
Asansöre giriyorsun, Batı müziği çalıyor. Bilmem dışarı çıkıyorsun, diskosunda Batı müziği çalıyor yani. Böyle durumlar var. Buradan toplanan telif direkt yurt dışına gidiyor.
Hı hı. Buradan e, sizlere dağıtılması konusunda çünkü ben şuradan biliyorum.
Ya burada ancak radyodan, radyolardan topluyorlar. Televizyonlardan işte biraz olursa topluyorlar.
Hı hı.
İşte nedir? Barlardan, işte restoranlardan falan yani.
Evet. E, şimdi son zaman son zamanlarda da değil yani bundan yaklaşık e, yedi sekiz sene öncesinde biliyorum. Sen Alaaddin de biliyorsun çok üreten bir insandı.
Evet, çok üreten bir insan.
Birçok
Ben hatta onunla tartışıyordum. Ürettiğinin arkasına düşmüyorsun. <laughs> Yani üretip bırakıyorsun orada firmalara diyor.
Evet evet. Ama şey var şimdi bu ürettiğin bu MESAM'ın işi de değil mi biraz aslında? MESAM'ın var olma nedeni de bu değil mi? Mesela Alaaddin çok üretirdi, birçok yerde çalınırdı ama telif konusu
Evet.